Eltos El Aletleri olarak, evinizde, işinizde ve hobi alanlarınızda ihtiyaçlarınız için rahatlıkla kullanabileceğiniz, şıklıktan ve görselden ödün vermeden, ahşabın doğallığı ve alüminyumun sağlamlığını birleştirerek hibrit merdiveni ürettik. Hibrit merdiven, çift katlanır dayamalı veya çift taraflı A tipi modeli seçenekleriyle üretilmektedir. Bu iki çeşidin içinde ise üç basamaktan başlayarak altı basamağa kadar devam eden varyasyonlar mevcuttur. Alüminyum basamakların ahşap ile birleştiği yerler, C N C tezgahlarında işlenmiş, her basamak ayrı ayrı saplama ile sabitlenip emniyet altına alınmıştır. beşinci ve altıncı basamaklar on iki milimetre çelik barla kuvvetlendirilmiştir. Merdivenlerimizin boyalı ve vernikli olan tiplerinde su bazlı vernik veya boya kullanılmış, tüm metal aksamlar ise paslanmaya karşı dayanıklıdır. A tipi hibrit merdivenler, özel menteşe ve bağlama şekli ile sabitlenmiş, stoper ilave edilerek emniyet bir üst seviyeye çıkarılmıştır. Eltos hibrit merdiveni, diğerlerinden ayıran özellik ise, katlandığı zaman, geleneksel merdivenlere kıyasla neredeyse yer kaplamayan tasarımı sayesinde, taşınması ve depolanması çok kolaydır. Kullanım sırasında, maksimum güvenlik sağlaması adına, kilitleme mandalı ile emniyete alınmıştır. Dayanıklı ayaklar, her açıda güvenli bir duruş sağlayarak rahatlıkla kullanılabilir. yüz elli kilograma kadar ağırlık taşıyarak en verimli kullanımı sizlere sağlar. Zirveye tırmanmak, amansız bir irade gerektirir. otuz beş yıldır Eltos El Aletleri olarak daha kaliteli ve daha güvenli çalışmanıza yardımcı olmak için sürdürmekten gurur duyduğumuz bu mirası geliştirerek ileri taşımaya devam ediyoruz.